Boşanma davasında kayınpederinin evi kadına tahsis edildi. Anlamayanlar için şöyle anlatayım. Benim diyelim ki bir oğlum var. Tamam mı? Benim oğlum gitmiş bir kadınla evlenmiş. Geçinemiyorlar. Boşanma kararı alıyorlar. Oturdukları ev benim evim. Benim evim. Yani benim oğlum ve gelinim benim evimde oturuyorlar. Benim oğlum evi terk ediyor boşanma süresince. Benim evimden benim oğlum çıkıyor. <laughs> Gelinim de K burada emsal karar çıkmış. Benim evimde oturmaya devam edecekmiş. Mahkeme ne diyor? Evi kadına tahsis etti. Abi ben, benim gelinim niye benim evimde hala oturuyor ya? Boşanma süresince öyle olacak. Lan boşanma bir ayda olmuyor ki. Yıllar sürüyor yeri geliyor. Şimdi on yıl sürse boşanma, on yılı boyunca bu kadın benim evimde mi oturacak? Ha? Yani ben artık görüşmek istemedim gelinimle on yıl boyunca muhatap olmak zorunda mı kalacağım? Bu nasıl bir kanun yapısı? Bu nasıl bir emsal karar? Yorumları okuyorum, herkes şikayetçi. Ondan sonra devlet diyor ki ülkenin nüfusu azalıyor. Evlenin, çocuk yapın. Lan ben gelecek ay kırk yaşında olacağım. Bekarım. Evlenmedim, çocuk yapmadım. Bu kararları gördükten sonra da evleneceğim yok benim zaten. Bunları yapmasanız evleneceğiz zaten. Ya sırf bu kanunlar yüzünden evlenmiyoruz. Bunu anlamak ne kadar zor olabilir? Evlenmiyoruz. Hiçbir şekilde evlenmeyeceğiz. Erkekler olarak evlenmeyeceğiz anasını satayım. Biz sağılacak inek değiliz. Bunu anlayın artık. Salak değiliz. Aptal değiliz. Biz geliyoruz, düğünü yapıyoruz. Arabayı alıyoruz. Eşyaları alıyoruz. Evi alıyoruz. Boşanıyoruz. Nafakayı ödüyoruz. Hem de ölene kadar okuyoruz. E, ödüyoruz. Kirası, şusu busu her şeyle biz uğraşacağız. Kadın da her şey çökecek. Biz de salak gibi bu kanunlarla evleneceğiz. Evlenmeyeceğiz. Çocuk mocuk da yapmayacağız anasını satayım. Ülkenin nüfusu azalıyormuş. Azalırsa azalsın. Bana ne? Ülkenin nüfusu elli milyona düşecek. Bu kadar aracı kim kullanacak? Bana ne ya? kırk yaşıma gelmişim zaten ben. kırk yaşındayım. yirmi yıl sonra ölüp <laughs> muhtemelen gideceğim. Bana ne? Niye bunu dert edeyim? Niye dert edeyim? Bana dert etmem için bir sebep sunun. Bunun için ancak şöyle bir şey olabilir. Kanunları öyle güzel yaparsınız ki benim de evlenmek için bir sebebim olur. Derim ki ya bu ülkede evlenmek güzeldir. Evlenelim derim. Çoluk çocuğa karışalım deriz. Bu kanunları görünce niye evlenelim? Ya biri bana açıklasın bunu ya. Bak haberi bir daha okuyayım. İmsa, İstanbul'da boşanma davasında kayınpederin evi kadına tahsis edildi. Neymiş efendim? Kadın zorda kalacakmış. Boşanmasın abi. İlla zorda kalacaksa anasının babasının evine gitsin. Kardeşinin evine gitsin. Bizi niye alakadar ediyor bu? Benim gelinim niye benim evimde hala kalmaya devam eder ya? Uf. Evlenmiyoruz abicim. Evlenmeyeceğiz. Hiçbir şekilde evlenmeyeceğiz. Bu kadar basit. Evlenmeyeceğiz.